Bütün mesela söylediğimiz bütün şarkılar gerçekten de bugün bir düğünlerde olsun, özel günlerde olsun, her
Mesela ilk
Kesinlikle katılıyorum
evde,
söylediğimiz şarkıyı rahmetli
buna.
her evde.
Adnan Şenses'e vermiştik ilk. Hatırlıyorum ilk zamanlarımızda bir benzin istasyonu vardı Zeytinburnu'nda.
Evet evet.
Ay evet evet.
Allah rahmet eylesin.
Biz de işe ilk girmişiz. Davet etti bizi. O zaman da Polat Yağcı'daydık biz. Gittik. Şimdi biz alışmamışız. Zarfın içinde para koymuş. Hani biz şarkı yaptık ama satmayı bilmiyoruz hani.
Yani biz satmayla alakalı değil.
Yani
Biz Adnan
Ya.
dedi ki
Şenses büyük bir isim bizi yanına çağırmış.
biz heyecanla gittik.
Şarkıyı biz değil, üstüne para vererek şarkı vermek istiyoruz
Ay çok
Ya dedik ki
yani.
güzel.
Adnan abi bu ne falan diye. Dedi ki oğlum hakkınız dedi. Dedik biz para için gelmedik yani sizi yani merak ediyoruz hani o zaman da ilk sanatçı zamanımız işte Adnan Şenses bizi aradı yanına çağırdı falan filan diye.
Yani öyle anılarımız da
Ya
Hangi şarkıyı
var.
ne şekersiniz ya,
vermiştiniz?
Hap koydum
ne kadar mütevazi.
Hap koydum ona vermiştiniz.
şarkısını, evet.
Okudu o, okudu şarkıyı.
Sonra Kibariye'ye
Polat Yağcı'dan
Biliyorum, hatırlıyorum.
verdik o okudu.
çıkmıştı.
Yani güzel şeyler bunlar heyecan.
Ne kadar
Ya süpersiniz. Bir de hayır, çok mütevaziler.
Yani.
Evet işte o güzel.
Düşünsene ilk önce şarkıyı verince parayı düşünür karşı taraf. Bizimkiler diyor ki Adnan
Ama
Şaşırmışlar.
Şenses okuyor daha ne güzel.
biz bu